Bekle abi, çok zıplıyor, hemen zıplama, bekle. Hah. Mükemmel abi, mükemmel. Çikolata kazandın. <laughs> Yat abi, yat. Koparma, karşıya zıpla. Çevirerek zıp, e, gir. Gir demek aşağıya in. Bodrum kata in.
Tamam.
Bodrum kata in abi, yat abi, yat. Karşıya zıpla abi. Sağ dizinin oraya git abi. Sağ dizin. Ha? Zayıf yerlere sar abi. Zayıf yerlere sar.
Evet.
Ha bekle abi. Gir. Her taraf öpüşsün. Karşıya gir. Çevirerek gir. Hayır, çevirmeden giriyorsun sen. Ha? Bekle abi. Dönüp durma, gitme. Bir daha karşıya git. Bir daha karşı. Sağ dizinin orada bekle. Ortaya zayıf yere sar. Orta zayıf. Ortaya sar abi. İpi ortaya sar. Mükemmel abi. At çöp abi. Bekle abi. Şeker dök abi. Dibi boş. Niye? Bak sen hata, bak bir saniye. Bir saniye. Sen bak çok doldurdun. Bu burası seni kandırıyor, dolandırıyor, aldatıyor seni.
Anladım.
Yüzde doksan dolduracağız her zaman pamuk şekeri. Tamam abi. Tamam. Tamam. Üstüne yat abi. Dur. Üstüne yat abi. Üstüne yat. Yat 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 yat. Kaldır. Tamamen kaldır. Tamamen kaldır abi. Yat, bir daha yat.
Abi bu hazır. Yeter.
Tamam. Yeter de normalde ne yapacaktım biliyor musun? Bak şöyle şöyle yapacaktım ben sana. Şöyle.
Anladım.
Yapmadın. Beni dinlemedin yani. Dinlemen lazım. Dinlemedin. Ha boş ver, korkuttun lan beni, arkadan geldin. <laughs> Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Ay öyle yapmak yok. Tüplü makine de o. Kabloları kopartırsın. Yapmak yok.
Tamam.
Yat abi. Karşıya zıpla. Ha kaldır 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 kaldır. Bir daha gir. Küçük oldu. Bir daha gir. Yatay gir abi. Hep yatay. Benim makinede yatay.
Tamam.
At çöpü abi. Ha poşet getirdin mi? Hadi.
Bir de bunu biraz yük yükseğe kaldırsak böyle.
Haydi. Olur şöyle. Koparma yalnız. Yat. Yat yat. Karşıya git. Karşıya kaldır kaldır. Kaldırmıyorsun ki sen. Karşıya yat. Bir daha yat. Karşı. Nerede çoksa onun üstüne yat. Anahtar kelime yatay çalışıyoruz. Anahtar kelime yatay çalışıyoruz. Çöpe atma. Abime ver. Heh. Yat. Koparma. Ha, çevir çevir çevir. Bir daha karşıya zıpla. Zayıf yerlere sar. Zayıf yerlere sar. Ha karşıya zıpla. Dön değil, zıpla. Mükemmel. Şunları al, temiz. Yeni şey yaptı. Üsttekiler temiz. Al abi, temiz onlar. Daha yeni on saniye önce yaptık yani. Yarım dakika önce yaptık. Yatay. Yat abi. Zayıf yerlerse karşıya zıpla. Zıpla. Yeter. Atma abi, şeyi ver. Hah.
Ben alırım.
Karşıya zıpla, çevirerek çevir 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 çevir. Girmeden ilk önce çevir. Ee, hele bir paçaları toplamış ol. Ha, mükemmel yapıyorsun. Mükemmel. Kocaman bir mini hobi kazandın. <laughs> Çikolata. <laughs> Hem kocaman hem mini. <laughs> Çevir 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 çevir. Girmeden ilk önce çevirmiş ol. Yani e, ipleri toplamış ol.
Ben hepsini şurada toplamayı düşünüyorum.
Bak hata yapıyorsun.
Fazla
İç duvarlara bak. İç duvarlar boşalmış bak. İç duvarlar boşalmış. Dök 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 dök, yüzde doksan doldur. Tamam.
şeker doldurabilir misin abi?
beş yüz liralık şeker götürdün. <laughs>
Ben e, şey e, Halil Bey, ben şuraya